Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Döner efsanesi oynayacağız. Daha fazla istediğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen yine başlayalım arkadaşlar direkt. Hemen şöyle.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tamam.
İyi eğlenceler.
Arkadaşlar şimdi bir görevimiz var. Döner sandviç yapacağız. Şu kesme bitsin bir. Tamamdır.
Zevkle.
Ver bakayım. Şunu da al. Biraz daha patates kızart. Şöyle şuna koy. Koy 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 koy. Tamam, sar. Bir tane daha. Sar sar. Piş piş. Tamamdır al. Sar. Sar. Evet arkadaşlar, ilk müşterimiz, hemen verelim. Al sen de şunu da. Hemen. Evet arkadaşlar, hemen çok hızlıyız. Şunları da alalım.
Ne istersen.
Mayonez. Çok müşteri gelmiyor şu an arkadaşlar. Aha, gel diyor biri. Bu ne ya? Arkadaşlar müşteri yok ortalıkta. Hadi hadi.
Sen de al git. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Biter. Evet arkadaşlar, ilk iş günümüzü bitirdik.
انتهى اليوم. The day is over.
Çok güzel. Hemen devam edelim. Arkadaşlar bir hemen dükkana bakalım neler var alabiliyoruz. Açılacağım mı? Oo, arkadaşlar şu an bir şey alamıyoruz. Hemen geri gidelim. Az şu sesle bir oynayalım. Tamamdır. Hadi yeni güne başlayalım. Hadi hızlı hızlı hızlı. Yeter.
Hemen geliyorum.
Tamamdır. At at at. Gönder gönder gönder. Şunları da şöyle. Al hızlı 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 hızlı. Hemen hızlı olalım. Hadi hadi. Hemen patates kızartalım. Hemen şöyle arkadaşlar, bu patatessiz oldu ama olsun. At şunu da ver. Şunu da hemen verelim. İki tane istiyor bir de. Neyse yeter ona.
Arkadaşlar ikinci işimizi iyi yaptık şu anlık. 152 liramız oldu. Hemen gidip bir şeyler satın alırız. Al şunu.
Zevkle.
Son saniyeler, şunu al. Al şunu. Ya veremedim. Arkadaşlar en azından biraz para alırdık. Arkadaşlar 207 lira dolarımız oldu. Hemen gidip bir şeylere bak. Evet arkadaşlar, meyve suyu mu alsam acaba patatesleri daha hızlı kesmem alsam? Ben şöyle patates alacağım.
Gelişmeniz gerekiyor.
Bu ne?
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Evet arkadaşlar, hemen 3. güne de başlayalım. Hızlı hızlı hızlı.
Emrinizdeyim.
Hemen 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 hemen. Hemen hızlı olalım. Oo, hemen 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 hemen. Hemen hızlı ol. Şunu da al.
Al. Ne istersen.
Ve şunlardan patates de kızartalım. Kes şunu da kes. Ha, patates eksikmiş, neyse. Devam et, al. Arkadaşlar bir de malzeme eksik olunca az veriyorlar.
Tamam bekle şuna. Hemen hızlı ol. Şuna bir. Aha. Şuna da ikincisini verelim. Hemen devam edelim hızlıca arkadaşlar. Süre yetişmeyecek. Neyse şunu şöyle. Al. Ver paramı. Tamamdır arkadaşlar. Bugün de bitirdik. Arkadaşlar bugün 79 lira toplamışız.
La journée est
Şöyle ücretsizini de alalım.
acabó.
119 lira güzel. Toplam 126 lira oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldim. Daha fazla böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.